Son servis yaparken zeytinyağında birazcık yeşil soğan kavurup birlikte üzerine ekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Hmm, ben yeni oyun aldım. Bugün onu açacağım.
Limonlu çilek öncelikle zeytinyağında beyaz çikolatamızı eritiyoruz.
Tripodumu da deniyorum. Hadi başlayalım.
Aynı yerde kremayı iyice katılaşana kadar çırpıyoruz.
Öncelikle paketi deleceğim.
Ardından içini söndürmeden kremaya lade peyniri, limon suyu, limon kabuğu ve beyaz çikolatayı ilave ediyoruz.
Hop. Bir tane yarık var. Aa, zaten yarık varmış burada, neyse.
Güzelce harmanlıyoruz. Biraz da küçük doğradığımız çilekleri ilave edip biraz sonra bu bardakların içine dolduruyoruz.
Ben iki tane daha yeni oyun almıştım.
En son erittiğimiz sütlü çikolatada doğradığımız çileklerle birlikte servis yapıyoruz.
Bakalım hangisi bu? Dur bakalım. Bakalım. Aa, evet arkadaşlar, bugün Resident Evil altı aldıydım. Resident Evil altı aldım ben, bakın.
Sevdiğiniz yemekleri az yağlı veya yağsız pişirmek istiyorsanız size çok güzel bir önerimiz var.
Resident Evil altı.
Dünyanın bir numaralı Airfryer markası Philips.
Şimdi durun bir şunu paketinden bir yırtalım.
Sıcaklık teknolojisiyle az yağlı ve bir o kadar da lezzetli yemek pişirmeye tanıştırıyor.
Öyle göstereyim sizlere.
Kızartmalara göre daha az yağ koyarak sadece sıcaklık teknolojisiyle köfteden tavuk yemeğine, patates kızartmasından sebze yemeklerine, kekten böreğe birçok alternatifi Philips Airfryer X X Large ile pişirebilirsiniz.
Ah. Ah. Evet. Bakın Resident Evil altı aldım gördüğünüz gibi. Şimdi onu açmaya başlayalım.
Kullanımı oldukça pratik. Sadece sıcaklığı ve dakikasını ayarlıyorsunuz, bırakıyorsunuz, içeri pişiriyor.
Pekala. Şimdi ambalajını şöyle bir yırtalım.
Gördüğünüz gibi dışı çıtır, içi yumuşacık yemekleriniz tabii ki daha hazır oluyor.
Bakın arka tarafı da bu şekilde. Hemen bir yırtalım şunu şöyle.
Yeni Airfryer X X Large ile sevdiğiniz lezzetler artık çok daha az yağlı, çok daha
Hop, tamamdır. Ah. Tamamdır. Şimdi bakalım.
Düda Boya'nın sunduğu Mehmet Özel'le Mutfakta devam edecek.
Kullanım kılavuzu ile C D'si burada. Öptüm.